Değerli arkadaşlar, çekişmeli konulara yine hoş geldiniz. Bugün düşünüyordum acaba bugün neler üzerinde durayım, neyi paylaşayım. Ve bir mesaj aldım. Mesaj şuydu. İşte Can Bey, sizin etnik kimliğiniz nedir? Türk müsünüz? Değilseniz nerelisiniz? Aslında sık sık bu gibi <laughs> sorular geliyor bana. Ve şunu itiraf etmeliyim ki en çok gıcık aldığım soru da şu. Nedeni şu. Yani ben nereliyim de sana ne? Yani bir şey değişecek mi? Eğer Türk isem ne oldu? Değilsem de ne oldu? Neden bu kadar önemli bir şey? Ve genellikle her nereye giderse gidelim ilk tanışırken bir insanla hep şu soru gelir. Nerelisiniz? Nerelisiniz? Düşünüyorum kendi kendime, ne fark ediyor ki? Yani nereli olduğum gerçekten benim kim olduğumu belirliyor mu? Ve gerçekten önemli soru bu. Gerçekten doğduğumuz yer kim olduğumuzu belirliyor mu? Bence belirlememeli. Elbette ki bu yeryüzündeki kimliğimizi bu şekilde belki tanıyoruz, biliyoruz. Herkes işte nereli olduğumuzu sorduğuna göre kimliğimizde işte ülke geçiyor, işte konuştuğumuz dil, yaşadığımız yer, temel bazı değerlerimiz bundan etkileniyor. Ama kimliğimiz sadece buna bağlı kalırsa bence burada bir sorun vardır. Çünkü doğduğum yeri zaten seçmedim ki ben. Evet, yani doğarken ya da doğmadan önce bana bir kimlik anketi doldurulmadı ki. Nerede doğmak istersiniz? İsminiz ne olsun? Aile nasıl olsun? İşte nasıl bir yerde yaşamak istersiniz diye bana sorulmadı. Yani doğduğum yerden böyle başladım büyümeye. Sonra öğrendim ki orası bu ülkede, şu ülkeydi. Hani ne fark eder ki? Tabii ki doğduğumuz yeri sevmemiz doğaldır. İşte oranın bayrağı olsun, oranın milli takımı olsun, oranın temel bazı değerlerini, kültürünü sevmemiz, tutmamız, evet bir yere kadar doğaldır ama biz bunu aşamazsak, biz bu doğduğumuz yerin dışına çıkamayıp da gerçekten başka bütün insanları da sevemezsek, o zaman yazıklar olsun demek lazım kendi kendimize. Bunu aşabilmek çok önemli. Evet, ben nereliyim diye sorarsanız ben genellikle buna iki tür cevap veriyorum. Birincisi, etnik kimliğiniz falan nedir sorulduğunda ben insanım diyorum. Ve gerçekten bu önemli. Ben bir kere insan olamadıysam o zaman gerisi hiçbir önemi değil. Benim insan olmam gerekiyor. Benim bütün insanları sevmem gerekiyor. Sadece belirli bir coğrafik noktaya bağlı kalmam doğru olmaz. Buna verdiğim bir diğer cevabı da şu. Nerelisiniz dediklerinde ben diyorum cennetliyim.
Ya ne demek istiyorum bununla? Cenneti hak ettiğimi demek istemiyorum kesinlikle. Ama Rabbin sözüne dayanarak ben biliyorum ki benim aslında doğduğum yer değil de gideceğim yerdir esas kimliğimi belirleyen. Ve benim için bu daha önemli çünkü bunu ben seçtim. Evet, doğduğum yeri seçmek gibi lüksüm olmadı. Sizin de olmadığı gibi benim de olmadı. Ama ben İsa Mesih'i izlemeyi seçtim. Ve onun sözleri doğrultusunda yaşamaya ve onun da vaadi üzerinde Rabbin huzuruna cennete gitmeyi de seçtim. Ben Tanrı'yla birlikte olacağım. Ben bir Tanrı çocuğu olmayı seçtim. Şimdi bu konuya biraz değinmek istiyorum bugün ve öncelikle bunu anlamak için Kutsal Kitab'ın ilk bölümüne dönmek lazım. O da Yaratılış 11. bölüm. Evet, dünyada günümüzde kim bilir kaç tane ülke var. Yüzlerce farklı etnik kimlikleri vardır. Farklı diller vardır. Bunlar çok güzel. Yani ne kadar öğrenebilirsek iyidir. Her lisan bir insan deniyor. Güzel şeyler bunlar. Öğrenelim, keşfedelim, gezelim, değer verelim bunlara, saygı duyalım. Ama orada kalmayalım. Orada kalmayalım diyorum ben. Şunu belki sormak lazım. Bu farklı etnik kimlikleri, uluslar ve diller nereden çıktı? Çünkü Kutsal Kitab'a baktığımız zaman ilk Tanrı Adem ve Havva yarattığı zaman onların belirli bir etnik kimliği yoktu. Yani yanlış anlamayın ama Adem ve Havva Türk değillerdi. Arap da değillerdi. İbrani de değillerdi. Onlar sadece insandılar. İnsan. Ve ondan sonraki nesillere bakıldığında hiçbirinde böyle bir milli kimliği, böyle bir etnik kimliği söz konusu değildi. Ta Nuh'a kadar geldiğimizde öğreniyoruz ki herkes aynı dili konuşuyor. Herkes aynı şekilde yaşıyor ama tabii ki insanlar günahtan dolayı, Rab'be karşı geldiklerinden dolayı artık Tanrı'nın gazabını hak ettiler ve tufanla dünya resmen yıkandı. Rab yeni bir start düğmesine bastı ve okuyoruz işte Yaratılış 10. bölümünde artık Nuh'un ailesinden, çocuklarından gelen, türenen farklı farklı kişiler vardı ve oradan bakmaya başlıyoruz. Orada farklı uluslar türemeye başlıyor. Ve bir soru işareti doğuyor. Bu uluslar ne zaman ortaya çıktı? Farklı diller ne zaman türemeye başladı? Ve bunun cevabını Yaratılış 11. bölümünde okuyoruz. Şöyle diyor. Başlangıçta dünyadaki bütün insanlar aynı dili konuşuyor, aynı sözleri kullanıyorlardı. Doğuya göçerlerken Şinar bölgesinde bir ova bulup oraya yerleştiler. Ova, bahsettiği ova işte Babil, daha sonra Babil'in ortaya çıktığı yer, yani Bagdat'ın hemen güneyinde Mezopotamya dediğimiz toprakları.
Ve devam ediyor. Birbirlerine insanlar ne dediler? Gelin tuğla yapıp iyice pişirelim dediler. Taş yerine tuğla, harç yerine zift kullandılar. Sonra kendimize bir kent kuralım dediler. Göklere erişecek bir kule dikip ün salalım. Böylece yeryüzüne dağılmayız. Bu neden önemli? Çünkü Rab tufandan sonra Nuh'a ve ailesine dedi ki dağılın. Bir arada kalmayın. Çünkü nerede insanlar hep bir arada kalır, yığınırlarsa hep oradan bir isyan çıkar, bir günah çıkar. Bu insanlar ne dediler? Biz dağılmak istemiyoruz. Tanrı'ya kafa tutuyorlar. Biz birlikte kalıp isyan etmek istiyoruz. Hatta bir kule yapacağız. Göklere kadar çıkacak bu. Ziftle kaplayacağız. Aynı Nuh'un gemisi gibi su geçirmeyecek bu. Ve tufan olsa bile biz burada hep dikili kalacağız. Bu bir gerçekten Tanrı'ya karşı bir diklenmeydi. Bir isyandı. Ve tabii ki buradan anlıyoruz. İnsanlar iyice yine yoldan çıktılar. Tanrı'ya karşı geldiler. 5. ayet şöyle devam ediyor. Rab insanların yaptığı kentle kuleyi görmek için aşağı indi. Yani Tanrı için o kadar böyle basit bir şey ki sanki aşağı inmek zorunda kalıyor. Tek bir halk olup aynı dili konuşarak bunu yapmaya başladıklarına göre Tanrı konuşuyor. Düşündüklerini gerçekleştirecek hiçbir engel tanımayacaklar dedi. Tanrı biliyor. İnsanlar bir arada kaldıkça, birlik içinde olurlarsa kendisine karşı gelecekler. Tanrı ne yapıyor? Tanrı diyor ki gelin aşağı inip dillerini karıştıralım. Hani başta bu bize çok garip gelebilir. Ne olacak dillerini karıştırsan? Zaten dillerini karıştırınca birbirini anlayamayacaklar, iş duracak, dağılacaklar. Hani bu kötü bir şey mi yani? Aslında Tanrı insanlara bir iyilik yapıyor. Yani çünkü bir arada kalırlarsa hep isyan edecekler. Tanrı bir daha dünyayı yıkmak zorunda kalacak. Rab insanlık artık sona ermesin hemen. Ne yapıyor? Dağılmalarına yol açıyor burada. Ve bunu nasıl yapıyor? Dillerini karıştırarak. Ve diyor ki böylece Rab onları yeryüzüne dağıtarak kentin yapımını durdurdu. Bu nedenle kente Babil adı verildi. Babil demek saçmalamak demektir. Dolayısıyla diyor ki Tanrı bütün insanların dilini orada karıştırmış, onları yeryüzünün dört bucağına dağıtmış. Yani Tanrı insanlığı orada o dönemki medeniyeti dağıtmamış olsa da biz bugün burada olmazdık. Hani demek ki farklı diller konuşuyor olmamamız, farklı etnik kimlikler taşıyor olmamız, yani belirli bir Tanrı isteğinden değil de aslında Tanrı'nın isteğine karşı geldiğimizden dolayı ortaya çıktı. Bu çok önemli. Bugün bizler farklı diller konuşuyor olmamız Tanrı'nın istediği değildi. Tanrı insanı bir dille, bir ırk olarak yarattı. Ama biz isyan ettiğimizden dolayı, biz Tanrı'ya karşı geldiğimizden dolayı Bölünmüşüzdür, parçalanmışızdır. Ve bugün farklı diller konuşarak, farklı işte kimlikler taşıyarak birbirimize saldırıyoruz, savaşıyoruz. Bu Tanrı'nın istediği değildi aslında. Tanrı'nın istediği bir aile olmamız, barış içinde yaşamamız, kendisiyle uyum içinde olmamız ama bunu beceremediğimizden dolayı Tanrı bizi dağıtmak zorunda kaldı. Demek ki farklı etnik kimlikler sahip olmamız, farklı diller konuşuyor olmamız insanın günahından kaynaklanan bir durum. Gelelim de bunun üstüne bir günah daha ekliyoruz. Bu etnik kimliği üzerinde ne yapıyoruz? Bu defa gurur daha ekliyoruz. Kibirleniyoruz ve bunu sanki diğer hepsinden daha önemliymiş gibi, sanki bizim ırkımız daha üstünmüş gibi lanse etmeye başlıyoruz ve bu ayrıca bir günahtır. Yani şunun altını çizmek çok çok önemli. Yani Tanrı'nın fikri, Tanrı'nın istediği gerçekten bir aile olmamız. Ama bunu biz bozduk. Ve bunu gerçekten kötüye kullandığımız için Rab bizi dağıtmak zorunda kaldı. Demek ki bugün farklı dillerle konuşuyor olmamız ne kadar ki böyle bir mozaik yaratıyorsa da aslında yazık bir durum. Hepimiz aynı dili konuşsaydık, hepimiz aynı kültüre sahip olsaydık, hepimiz aynı ırka ait olsaydık daha güzel olmaz mıydı? Evet, düşmanlık olmazdı. Belki savaşlar daha az olurdu. Ama anlaşılan şu ki bu isyanımızdan dolayı oldu. Ve bunu anlamak lazım. Dolayısıyla ayrıca yani bu günahımıza bir günah daha katıp da gururla, kibirle benim ırkım daha üstündür demek gerçekten çok yanlış bir şey, büyük bir günahtır. İşte bu yüzden birileri bana etnik kimliğiniz nedir, nerelisiniz falan diye sorduğu zaman aslında üzülüyorum. Çünkü yazık bir haldeyiz. Neden bunu sormak zorunda hissediyoruz kendimizi? Hani birbirimizin insanlığını görmek yeterli değil midir? Neden illa böyle birbirimizi böyle farklı böyle yerlere sınıflandırmamız gerekiyor? Çünkü bu farklılıklar aslında bizi kutuplaştırıyor, ayrıştırıyor, ötekileştiriyor. Böyle olmaması gerekiyor. Evet, bizler gerçekten Tanrı'nın iradesine göre o bir aile yapısını, değerini bilerek de hareket etsek daha iyi olmaz mı? Ki İsa Mesih geldiğinde zaten bunu yapmak için özellikle geldi. Yani İsa Mesih tabii ki bir Yahudi olarak geldi. Neden Yahudi? Çünkü Tanrı İbrahim'in soyunu seçti. İbrahim'in soyunu ne için seçti? Zaten okuyoruz. Yaratılış 12. bölüm diyor ki ben seni ve aileni seçeceğim, bereketleyeceğim ve amacım şudur diyor. Sizler sizi kutsayacağım, bereketleyeceğim, bereket kaynağı olacaksınız. Ve diyor ki yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığınla kutsanacak. Yani Tanrı'nın amacı tek bir ulusu bereketleyip onu el üstünde tutmak değil.
Aksine onların aracılığıyla bereketini bütün uluslara yaymak da amacı. Ve burada bunu belirtiyor. İbrahim'i seçerken diyor ki bu ulusu bunun için seçiyorum. İsrail bunun için seçildi. İbrahim'in soyundan gelen İsrail ulusu, işte bütün peygamberler onlardan geldi. Ve öncelikle İsrail halkına hitap ettilerse de aslında bu kutsal sözler aracılığıyla, hepimizin eline gelmiş olan bu kutsal sözler aracılığıyla tüm hepimize hitap etmektedir. Ve tüm hepimize Tanrı seslenmektedir. Ve bu anlamda evet, İbrahim'in soyu olan İsrail dünyaya bir bereket kaynağı olmuştur. Tanrı amacı orada bir ulusu tutmak değil, amacı onların aracılığıyla bütün uluslara seslenmek ve ulaşmaktı. Şimdi İsrail ulusundan gelen İsa, zaten okuyoruz İncil'in ilk sözlerinde ne diyor isa Mesih için? Diyor ki İbrahim oğlu, Davut oğlu İsa Mesih'in soy kaydı şöyledir. Yani İsrail'i burada çok böyle el üstünde tutmuyor aslında. Ne demek istiyor? Mesih'in gelen, vaat edilen kurtarıcının belirli bir soydan gelmesi gerekiyor. Ve evet, İbrahim'in soyundan geldi. Daha sonra Rab'den vaat almış olan Davut'un da soyundan gelmesi gerekiyordu. Ama ne görüyoruz? Matta'nın en sonuna geldiğimizde 28. bölümüne artık İsa ne diyor öğrencilerine? Diyor ki gidin, gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Yani oradan görüyoruz. Yani İsa Mesih'in bir ulusu tutması, belirli bir yere bağlı kalması, ırkçılık yapması söz konusu değildi. Ne diyor? Aldığınız bu müjdeyi, bu mesajı şimdi götürün bütün dünyaya yayın. Ve gerçekten Hristiyanlıkta bu evrensellik söz konusu. Belki sizi bilmem ama ben seçecek olsaydım belki Yahudi olmak isterdim. Bütün peygamberler onlardandır. Hatta Mesih'in döneminde yaşamak isterdim. Ama İsa Mesih Yahudi olduğu halde hiçbir zaman için Yahudiliği yüceltmedi. Hiçbir zaman için işte bu kutsal bir ulustur, özel bir ırktır, herkesin Yahudi olması gerek diye bir şey söylemedi. Aksine öğrencilerine şunu öğretti. Gidin bütün diğer ulusları çocuklarım olmak üzere çağırın, gelsinler, benim ve gelmelerime katılsın. Ve zaten ondan sonraki bölümlerde Elçilerin İşleri kitabına baktığımızda görüyoruz. Bu ilk kilise önderleri, elçileri olan Mesih'in havarileri için çok zor bir süreçti. Çünkü onlar hepsi Yahudiydi. Ve çok hani ister istemez üzerlerinde biraz da bir ırkçılık vardı ama Rab onları hep zorluyordu. Diğer ulusları da çağıracaksınız. Okuyoruz 10. bölüm. Rab Petrus'a görünüyor. Diyor ki hadi git şu Romalı Cornelius adındaki adamı çağıracaksın, onunla müjdeyi paylaşacaksın. O da benim aileme katılacak. Ve <laughs> zorla da olsa Petrus gitti, müjdeyi paylaştı ve görüyoruz Elçiler İşleri kitabında artık gittikçe müjde yayılıyor. Bütün uluslara gidiyor ve gerçekten uluslararası evrensel bir inanç ortaya çıkıyor. Ve bu çok çok önemli çünkü Mesih artık bizi bir aile yapmaya çağırdı. Bu yüzdendir ki İncil'e geldiğimizde hep şu sözlerle karşılaşıyoruz. Artık bizde ayrım söz konusu olmaz. Romalılar mektubunda Pavlus bunu vurguluyor. Diyor ki biliyor musunuz? Yahudi olsun, Yahudi olmayan olsun fark etmez. Hepimiz günahkarız. Hepimiz batan gemideyiz. O geminin farklı bölümlerinde olmamız hiçbir şey değiştirmez. Üst tarafında mı, alt tarafında mı, güverte tarafında mı? Hiçbir önemi yok. Bu gemi batıyor. Hepimiz günahkarız ve hepimiz İsa Mesih aracılığıyla kurtulabiliriz. Her kim İsa Mesih'e iman ederse, Yahudi olsun olmasın kurtulacaktır. Tek kurtuluş yolu vardır, o da İsa Mesih. O yüzdendir ki Galatlılar mesela mektubuna geldiğimizde 3. bölümde Pavlus şunu vurguluyor. Diyor ki 26. ayet. Çünkü Mesih İsa'ya iman ettiğiniz için Tanrı oğullarısınız. Vaftizde Mesih'le birleşenlerinizin hepsi Mesih'i giyindi. Artık ne Yahudi ne Grek. O dönemki çoğu insan Grek sayılırdı ya da Romalı. Ne Yahudi ne Grek, ne köle ne özgür, ne erkek ne dişi ayrımı var. Hepimiz Mesih İsa'da birsiniz. Eğer Mesih'e aitseniz İbrahim'in soyundansınız. Vaade göre de mirasçısınız. Ne güzel. Diyor ki artık biz hepimiz Mesih İsa aracılığıyla ona iman ederek İbrahim'e bağlandık. Onun soyundan sayılıyoruz. Çünkü onun gibi Tanrı'ya imanla bağlanmışızdır. Ayrım yok diyor. Ayrım söz konusu olmayacaktır artık insanlar arasında ve bu Hristiyanlar için bu çok çok önemli. Bizim aramızda kiliseye geldiğinde nerelisin, etnik kimliğin nedir kimse sormaz. Neden sorsun ki? Biz hepimiz oraya muhtaç insanlar olarak geliyoruz. Ve Tanrı'nın sevgisine sarılıyoruz. Etnik kimliğimiz, geçmişimiz ne olursa olsun Mesih'te aklanıyoruz ve Mesih'te bir aile oluyoruz. O yüzdendir ki bir kilisemize gelirseniz orada görürsünüz. Var işte Türk, Kürt, Ermeni, Çerkez, Çingene fark etmez. Geçmişimiz, kimliğimiz, bu dünya nasıl geldiysek çok bir önemi yoktur. Mesih neden bunu vurguladı? Hatırlarsınız İsa da bir yerlerde Nikodim'le görüştüğünde Nikodim'e şunu söyledi. Bir insan yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremez. Yeniden doğmak harika bir şey. Nikodim bunu anlayamadı. Dedi ki ben annemin <laughs> rahmine bir daha nasıl gireceğim? İsa dedi ki hayır, bundan bahsetmiyorum. Ruhsal olarak yeni bir hayata sahip olmaktan bahsediyorum. Evet, Mesih'e iman ettiğimizde yeniden doğuyoruz. Yeni bir kimliğe sahip oluyoruz. Eski kimlikten elbette ki zevk alabiliriz, takımımızı tutabiliriz, belki bayrağımızı da sevebiliriz. Ama bizim için en üstün değer bu değil artık.
Hele hele bunu diğer insanlardan daha üstün tutmamız mümkün değildir. Bizim için en üstün değer artık İsa'dır. Ve İsa aracılığıyla bütün insanları sevmemiz buyurulmuştur. Şimdi bunun belki en çarpıcı örneklerinden biri de Pavlus'un kendisi. Yahudi ve çok koyu bir mezhebinin artık mensubu olan Pavlus aslında zamanında çok koyu, çok böyle dindar, çok da ırkçı bir Yahudiydi. Hatta o kadar da böyle yobaz bir kafası vardı ki yeni yükselen Hristiyanlığın kökünü kurutmaya çalıştı. Yani Hristiyanları katletmeye başladı. Ta ki İsa Mesih ona görünüp ve onu yere çaldığı kadar. Ve o zaman ne oldu? Pavlus kendine geldi ve artık anladı. Evet, bu böyle değildir. Filiplililer 3. bölümde yine başka Yahudilerle burada bir kıyaslama yapıyor. Başka ırkçı Yahudiler vardı ve Pavlus diyor ki ben de aslında onlar kadar belki gururlu olabilirdim, kibirli olabilirdim. 8 günlükken sünnet oldum, İsrail soyundan, Benyamin oymağından diyor Filiplililer 3. bölüm 5. ayet. Kutsal yasaya bağlı derseniz Ferisiydim. En muhafazakar kesimden. Ve diyor ki gayret derseniz kiliseye zulmeden biriydim. Yasaya dayanan doğruluk derseniz kusursuzdum. Yani insanlara göre böyleydim. Evet, çok böyle iyi, böyle dört dörtlük bir Yahudiydim. Ama bakın devamında Pavlus ne diyor? Ama benim için kazanç olan her şeyi Mesih uğruna zarar saydım. Vay canına. Yani diyor ki ben Yahudiydim. Dört dörtlük bir Yahudi. Yani yasaya bağlı, dürüst bir insan. Yani bütün kimliğim mükemmeldi. Ama şimdi anlıyorum ki hepsi boştu. Hepsi boştu. Gerçekten diyor ki Mesih benim için daha büyük bir kazançtır. Evet. Yani o kimlikten, o etnik artık kimliğimden çok daha üstün bir şey keşfettim. O da İsa'dır diyor. Onda ben yeni bir kimlik buldum. Hatta bu geçmişteki şeylerden özgür oldum diyor. Dahası var, uğruna her şeyi yitirdiğim Rabbim İsa Mesih'i tanımanın üstün değeri yanında her şeyi zarar sayıyorum. Süprüntü sayıyorum. Yani benim gözümde onlar artık çöptür diyor. Gerçekten şaşacak bir şey bu. Biz geçmişimize bakıp bunu diyebilir miyiz? Eskiden gurur duyduğumuz bu şeyler var ya, aslında İsa Mesih'in yanı sıra bunlar hepsi çöptür. Eskiden gururlandığımız bu şeyler aslında Tanrı'ya iğrenç gelir diyor Luka kitabında. Evet, bu gibi ırkçılık ve aşırı milliyetçilik mide bulandırıcıdır. Neden mide bulandırıcı? Çünkü bir tarafı sadece görüyoruz, bir tarafı tutuyoruz. Oysa ki biz burada değil, bu temel değerlerle, bu işte milli kimlikle değil de 5 kilometre ötede farklı bir ülkede de doğabilirdik. Bugün belki Türk olarak değil, Kürt olarak doğmuş olabilirdiniz. Ya da bir Rum olarak yetişmiş olabilirsiniz. Ya da belki Ermeni bir ailede doğup büyümüşsünüz. Ya da belki Çin'de büyümüşsünüz. Bu mu sizin kim olduğunuzu belirler? Yani bugün orada ya da başka bir yerde doğmuş olsaydınız kafanızdaki düşünceler bambaşka olacaktı. Doğru değil mi? Hani o zaman neden bunları daha üstün tutuyoruz? Neden bunları da kullanarak da başkalarının da kafasından vuruyoruz? Yazıklar olsun bizlere. Bu gerçekten çöplüktür diyor Pavlus. Benim için eski bu kimlik kavgası var ya, ırkçılık ve benzeri benim için gerçekten süprüntüdür diyor. Ve devam ediyor. Devam ediyor. Öyle ki Mesih'i kazanayım ve kutsal yasaya dayanan kişisel doğruluğa değil, Mesih'e imanla diyor. İman etmekle kazanılan, iman sonucu Tanrı'dan gelen doğruluğa sahip olarak Mesih'te bulunayım. Benim yeni kimliğim diyor Mesih'tir. Evet, ben kendimi onda buldum. Onda özgür oldum. Ben artık uluslararası bir insan oldum. Benim için artık evrensel bir kimlik var. Belirli bir tarafı sadece tutmam söz konusu değil. Ben herkese hizmet ederim. Ki bu Pavlus'un hayatında bunu görüyoruz. Kıta kıta geziyor. Müjdeyi paylaşıyor. Kimi zaman putperestlerle, kimi zaman dincilerle, kimi zaman Roma'da, kimi zaman Yeruşalim'de. Her yerde aynı müjdeyi paylaşıyor. Diyor ki İsa Mesih bütün insanlar için öldü, canını feda etti ve siz kim olursunuz olun, iman edersiniz, kurtulacaksınız. Mesih'in müjdesi bu. Bu kimlik üstünde bir şey ve bize yeni bir kimlik sağlıyor. Biz Tanrı'nın çocuklarıyız artık. Kimliğimizi Mesih'te buluyoruz. Aynı bölümün sonunda Filipler 3. bölümün 20. ayetinde Pavlus şu güzel sözleri söylüyor. Diyor ki bizim vatanımız göklerdedir. Bizim vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcıyı Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. Evet, Pavlus için artık daha üstün değerler söz konusu. Daha üstün bir kimlik ve bambaşka bir vatan söz konusu diyor. Ben oraya bakıyorum. Vatanım orasıdır. Benim vatandaşlığım Mesih'tedir. Evet, yeryüzündeki ülkemiz neyse sayarız, severiz ama bundan daha üstün değerler var. Evet kardeşler, size tavsiyem, size ricam. Evet, Mesih'in bu sözlerini anlayalım. Bu bir özgürlük müjdesidir. Bir yerlere artık bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Ülkemizi, ailemizi, işte atalarımızdan gelme kültürü severiz. Ama aslında sevilecek daha büyük şeyler var. Bütün insanları da sevebiliriz. Herkese sahip çıkabiliriz. Ve gerçekten Mesih İsa aracılığıyla tümüyle özgür olabiliyoruz.
Gördüğünüz gibi bunun gibi daha birçok konu var. Tartışılacak, konuşulacak. Duam şu ki Kutsal Ruhun da yardımıyla sizler bunun üzerine düşünerek, derin derin düşünerek Mesih'in özgürlüğüne kavuşursunuz. Bunun gibi daha başka gündeme getirmemi istediğiniz konular varsa lütfen yazın. Ve elimden geleni yaparım. Rabbin sözüne göre size aktarmaya, anlatmaya çalışırım. Rabbin esenliği üzerinize olsun.